Menajerin ve yapımcın e, Bilal Oğuz benim çok sevgili arkadaşım olduğu için biz de e, hem de birbirimizle muhabbetimiz olduğu için birçok gece e, buluşuyoruz.
Evet.
Sanıyorsunuz ki biz meşhurlar işte eğlenmek için, sevişmek için buluşuyoruz. Hayır. Bunlarla sadece yemek yemek üzerine buluşuyoruz. Nerede buluşursak oraya İstanbul'da ne kadar ne kadar paket servis varsa hepsi orada. Hepsi orada. Her şeyi yiyoruz. Bir paket servis geliyor, bir paket servis gidiyor. Korkunç derecede yiyoruz. Yani beş kilo alıp çıkıyorum her buluşmamızdan. O kadar korkunç yemek yiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey. Ahlaka mugayir hiçbir şey yok. Alkol yok. E, alkol, eğlence yok. Hiçbir şey yok. Sadece yemek var. Şimdiki paket servis ki ya öyle bir yiyorlar ki paket servis adamını bırakmıyoruz. Paket servis adamını alıyoruz. Onu da yiyoruz. Hepsini yiyoruz. Yani korkunç, korkunç yiyorlar. Çünkü çok fazla çalışıyorlar.
Evet.
Seninle buluştuğumuz her gece bütün sanatçı arkadaşlarım ve enteresan bir sanat çevresi yarattın kendine. Çünkü seninle her buluşmamızda ya ressamlarla beraberiz, ya müzisyenlerle beraberiz, ya yapımcılarla beraberiz, ya Türkiye'nin çok önemli D J'leriyle beraberiz. Yani bir bir araya gelip de mesela ben, sen bilmiyorsun tabii, ben senden önce de bazı starlarla arkadaşlık yaptım.
Evet.
<laughs> Mesela Serdar Ortaç'la az buz dolaşmadım ben. Değil mi? Çok, yani benim yaşım eski, ben Türkiye'nin birçok yıldızıyla dolaştım. İlk defa bu kadar, tabii birçok yıldız, kimsenin hakkını yemek istemem ama ilk defa bu kadar genç, hani sahnede dans edermiş gibi bakıyoruz. Sadece dans ediyor, şarkısını söylüyor diye bakıyoruz. Hayır, öyle bir adam değil. Etrafında plastik sanatlarla ilgili, edebiyatla ilgili, müzikle ilgili çok insan var ve hem hem yerli hem yabancı insanlar var. Diyeceksiniz ki kim yabancı insanlar? Her buluştuğumuzda Fransız bilmem kim, İngiliz bilmem kim, Amerikalı bilmem kim, birçok insanla tanıştırıyor beni. Çok güzel bir, buna e, başka bir dilde anturaj derler. Yani biz de pek kullanmıyoruz. Bir çevresi var. Etrafta bir sanatçı çevresi var ve onlarla bir şeyler yapmak üzere. Her yurt dışına gittiğinde de Milano'ya, e, Los Angeles'a alışverişe gitmiyor. Mutlaka e, şeye gidiyor. Ya bir ortak çalışmaya gidiyor, ya bir müzik yapım işine gidiyor. Tamam, yeter, gidebilirsin. <laughs> Ya bundan daha iyi bir, yani bundan daha iyi bir ne olabilir lan yani?
Ya çok güzel konuştuk ki <laughs> ben o kadar o kadar güzel anlattı ki alkışlar mısınız lütfen?
Daha iyi ne olacak? Hayır, daha ne olabilir yani?
Nedir ya?
Ya ne diyeceğimi bilemedim gerçekten.
Ya bu kadar bir adamı oturt methet, yani daha fazla, bir de genç bir adam. Şimdi bu şey nedir? Bana bunu anlat başta. Şimdi seni tabii ki gençler çok iyi tanıyorlar. Yoksa bu kadar yirmi bin kişi, kırk bin kişi dolduramazsın bu kadar e, her yeri. Ama ve lakin yaşlılar farkında değil. Şimdi geçen gün bana birisi dedi ki, baba dedi, ne ayak bu Edis? Tarkan gibi bir şey mi? Dedim Tarkan gibi bir şey ama tam da öyle bir şey değil dedim. Yani başka bir şey. Ya benim vaktim yok ya dedi. Nasıl bir şey birisiyle dedi. Nasıl bir şey dedi yani. Şimdi bu Tarkan gibi bir şey mi? Tarkan'ı ne kadar sevdiğimi bilirsin. Ee, Tarkan gibi bir şey mi? Garip, garip bir durum. Yani biz aslında uluslararası bir yıldız mı çıkarıyoruz sence şu anda?
Ya o kadar iddialı bilmiyorum. Konuşmaya gerek yok. Yani daha doğrusu uluslararası bir star diye tanımladığımız şeyin ne olduğunu çok net bilmiyorum. Yani Amerikan pazarına mı birini çıkarıyoruz yoksa dünya müziği yapacak birine mi? Ee, Tarkan evet dünya müziğinde yeri olan bir star. Uluslararası bir star. Ama e, ben işte benim hedeflediğim şey Amerika'da, Amerikan pazarında büyük bir yer mi? E, bence hayır. Olmamalı da bu saatten sonra. Boş hayal kurmak olur ama olabildiğince genişlemek. E, Tarkan gibi bir şey e, tanımını da çok net algılıyorum bu arada. Çünkü e, o pop starlık hissiyatını veren ilk insanlardan bir tanesi Türkiye'deki.
Evet, evet.
E, o nedenle de e, şimdi bizim yaptığımız sunum, senin o mükemmel betimlemelerinin karşılığı aslında. Çok teşekkür ederim bu arada. Çok heyecanlandım. Hiç karşılıklı oturuyormuşuz gibi hissetmiyorum.
E tabi burası başka bir yer.
Burası başka bir yer ama bir de çok güzel şeyler.
Öyle e, otuz tane e, hamburger tıkınmaya benzemez karşılıklı yani. Evet.
Ama şöyle bir şey var. Yani seninle oturduğumuz zamandan da benim bir yani eskiden beri seni izlemişliğim var ve bir hayalim vardı. Şimdi senin karşındayım. Bir de e, çok pozitif şeyler duyarak karşındayım. Ben hep başka kurmuştum.
Yok gömeceğim birazdan, merak etme.
Genel, genelde gömüyorsun çünkü. <laughs> Ya ona da hazırım ya zaten onu seve seve e, <laughs> gömülürüm yani problemi.
Evet. <laughs> Canım efendim.
Ee, çok mutlu oldum. Her neyse ne diyordum? Ya Tarkan gibi bir şey değil, olamaz. Ee, ne gibi bir şey olabileceğini de zaman gösterecek. Ben elimden geleni yapıyorum. Ee, ama milli bir mesele için değil, yani vatanım için çalışıyorum değil. Yanlış anlamayın. Çünkü ben bir milli sporcu değilim. Herkesin bireysel bir hayatı var. Ee, sanatsal bir yolculuğu var.
Ben o yolculukta şu an e, olabildiğince insan topluyorum kendime. Hmm. O anturaja e, olabildiğince doğru müzisyenler, doğru e, yapımcılar, doğru abiler, e, doğru arkadaşlar, dostlar topluyorum.
Teşekkür ederim.
O benim e, bütün müzikal, sanatsal ne varsa bütün yolculuğumda e, yardımcı oluyor. Ha, biraz daha spesifik konuşursam tabii ki yani bir dünya müziği albümü yapmaya hazırlanıyorum ve içindeyim. E, tutarsa olur, tutmazsa da önemli değil yani.
Ama ben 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 mesela şunları gördüm. Yani e, kimsenin haberi yok, basının haberi yok. E, insanların dilinde değil ama senin gecele, geceler boyu bizzat stüdyoya gelip gözlerimle gördüm. Amerikalılarla, Avrupalılarla.
Evet.
Yani bir adam e, Amerika'dan geliyor, bir adam işte Almanya'dan bulmuş getirmişler. İşte buraya geliyorlar.
Aynen. <laughs> Ha, doğru.
Sonra bu bunlar İngiltere'ye gidiyor. Oradan Amerika'ya geçiyorlar. Oradan buraya geliyorlar falan. Şimdi dünya müzik piyasası aslında ben gitarımı tıngırdattım. E, güzel bir parça yaptım. Hadi bunu e, salalım çayıra, Mevlam kayıra bir piyasa değil artık. Yani dolayısıyla o kadar çok parçalı, o kadar denetlenen, kontrol edilen bir mekanizma var ki bu mekanizmanın içine girmeden zaten dünya müziği yapmanın imkanı yok. Dolayısıyla sen böyle ilmik ilmik böyle bir ağ örüyorsun şu anda.
Yok. Ya kesinlikle öyle.
Bütün dünyada.
Artık e, beni kabul etmek zorunda kaldılar.
Bravo.
Öncesinde e, kim bu diyorlardı. Şimdi artık zorundalar. Yani çöküyorum üstlerine.
Hı.
Geliyorum, stüdyoya giriyoruz.
Hı.
İşte şarkı yapacağız.
Hı.
Öf püf diyorlar ama yap yaptırıyorum.
Hı.
Yani hala çok eksiğimiz var ama o durumu...
Hı.
Bir de şöyle belki avantajlı bir dönemdeyiz.
Hı.
Bence e, global endüstride artık özellikle urban müziğin yayın, yaygınlaşmasından sonra bence e, etnik artık daha fazla e, idollere, işte insanlara, sanatçılara daha fazla ilgi oluşmaya başladı ve zaten global şirketler de tamamen rotasını buraya çevirdi. Yani bir immigrant müzik diye bir e, durum popüler şu an. Benim bulunduğum, işte de geldiğim yerde şu an. Hep onu konuşuyorlar. İşte bir e, Latin e, akımı oluştu zaten, devam ediyor. Bunun ardından işte Fransızca bekleniyor o akım, Arapça bekleniyor, Türklerden bekleniyor. Bir, bir de şöyle bir avantajımız var. Çok internet kullanıcısına sahibiz biz ülke olarak. E ben oraya gidip benim bir milyar toplam izlenmem var diyorum YouTube'da. Kırmızı halı falan seriyorlar neredeyse. Yani e, çok önemli bir şey bu.
Evet.
E, sayısal olarak çok, çok olmak.
Güzel.
E, o biraz insanı güçlü kılıyor.
Güzel.
Ben mutluyum yaptıklarımdan. Daha duymadınız hiçbir şey. Duyurmuyoruz da. O yani dediğin şeyleri sen niye tanıksın, niye siz değilsiniz? Ee, bu hikayeyi daha sonra anlatmak üzere kurguluyorum ben. Çünkü e, benden ben çok heyecanlanıyorum zaten. Benden daha çok heyecanlanırsanız sizi hayal kırıklığına uğratmak istemem. Kendim uğrayabilirim istediğim kadar.
Harikulade.
O yüzden.
Peki bir de işin başka bir yönü var. Şimdi e, genelde seyirci senin bir konserine geldiği zaman bir anda işte patlayan e, lazerleri görüyor. Bir anda sahneyi dansçılar dolduruyor. Bir anda arkada dev bir ekran filan. Fakat ben e, sizin, yani senin bütün organizasyonunun e, Bilal'le beraber e, büyük bir organizasyon var ve bu organizasyon için aslında sizin para harcadığınızı ve bu birçok konserden, yani sadece bizim işimiz böyle olsun, büyük olsun diye zararla çıktığınızı biliyorum.
Evet. <laughs> Ne kadar...
Yani şimdi, yani hayır, ş- ş- hayır şöyle bir şey, şimdi bu kolay değil.
<laughs> Neden söyledim bunları? <laughs>
Yani eğer birileri bu kadar büyük ekranlar kurabiliyorsa, bu kadar büyük ışıklar yaptırabiliyorsa, bu kadar her şeyi büyük, büyük orkestra, büyük dans grubu, büyük, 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 büyük. Yani bir Michael Jackson büyüklüğüne ne kadar Michael Jackson büyüklüğü olur bilmiyorum. Madonna büyüklüğü, Rolling Stones büyüklüğü. Ama bu büyüklüğe ulaşmaya çalışırken hani e, birilerinin kafası çalışmıyordu da bunların kafası çalışıyor diye değil. Birileri bunun için fedakarlık yapıyor. Yani sen ve senin organizasyonun bunun için fedakarlık yapıyorsunuz.
Öyle.
Çok o kadar yalakalandım ki yani bana fenalık geldi yani. Of.
Yani şu an Okan Bayülgen programında değiliz gibi.
Yani hayır bu çünkü bunu hayır hayır bir şey hayır şunu yani şu yaptıkları şeyi desteklemek istiyorum.
Farkında mısınız <laughs> bilmiyorum ama.
Çünkü çünkü sahneye yatırım yapmak çok önemli bir şey. Bunu bizim şu anda televizyonda izleyenlerimiz arasında çok kişi takdir eder. Mesela biz de e, bir yerde mesela gideceksiniz bir yere, işte birisi sahneye çıkacak, göreceksiniz. Düşünün çocuklar, bir konser izlediğiniz her yere bakın. Yahu adamın oturup yemek yiyip birisinin de sahne aldığı bir yerde sandalyenin kıçına fiyonk takıyorlar. O bütün sandalyelerin kıçına fiyonk takmışlar ama sahneye hiç yatırım yapmamışlar. Şimdi ben kıçımda tavşan gibi bir fiyonkla mı oturmak isterim yoksa sahnede bir şey mi görmek isterim? Dolayısıyla Müşteriye yalakalanacağımıza sahneye yatırım yapmak çok önemlidir. Bu basit bir şarkıcı çıkan lokantadan çok büyük bir stadyum konserine kadar bir mantalite farkıdır. Dolayısıyla sen bunu yapmaya çalışıyorsun. Sen ve Bilal, senin organizasyonun bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla şunu da yapmayayım, şunu da getirmeyeyim, şu ışığı da koymayayım, şundan da kâr edelim de gidip kendimize Anadolu yakasında bir apartman dairesi alalım diye düşünürsen zaten bu sanata yatırım olmuyor.
Çok içten konuştum valla. Bugün babamla bile bunu <laughs> konuştuk biz yani hani tam üstüne.
Evet. Evet. Kirada oturuyorsun biliyorum.
<laughs> Hala onu düşünüyorum.
Kirada oturuyorsun değil mi?
Evet, kirada oturuyorum ama yani tercihen.
Araban var mı? Araban var mı?
Hayır, yok araba. Ee, o da kiralık sayılır ama yani fakir yani şey e, pardon.
Ama ama geceleri istediğin şeyi yiyebiliyorsun paket servisten. O bile yeter.
Çok şükür halimiz
Bir sürü öğrenci seviyor onu. Onlar paket serviste her şeyi söyleyemiyorlar.
yani bir
Samimi söylüyorum, sizden farkı sabaha kadar paket servis çağırabilmesi.
<laughs>
Yani belki tamam bak, emin ol tek farkı bu. Belki siz bir kere çağırıyorsunuz, o beş kere çağırıyor. Ama yemin ediyorum, te, yemin ediyorum ki tek farkı bu.
ben öyleyim hakikaten ama doğru yani.
Ne arabası var, ne evi var ve bunlar deli gibi bütün parayı sahneye harcıyorlar. Ben de durup dö- dönüyorum diyorum ki evladım yapmayın yeter. Bu ışıklar parlayacak, sönecek yani. Bitti. Ama böyle hakikaten. Müthiş.
Vallahi yani öbür türlüsünde de de ben mutlu olmazdım bence.
Evet.
O yüzden e, çektiğimiz ne varsa çileyse bu bile bile ve isteye isteye ve çok da zevk ala ala yapıyoruz. Ee, bir de eskilerde de şöyle bir durum var. Biraz nesil, nesille de alakalı. Çünkü biz hani gerçekten sanatçının seyirciyi eğlendirmesi üzerine kurulu bir e, müzikal anlayıştan geliyoruz. Yani ben kalkıp masaların arasına girip hadi hoppa dans etmiyor musunuz yavrular falan gibi.
<laughs> Ay Gülben Ergen'i anımsadım şimdi.
Yani demek istediğim yok. Yani müzikler vesaire işte bir kullandığın konsept artık yaptığın sound. E, dans e, gibi bir kullanabileceğimiz bir materyal ve yetenek var diyelim. E, onun üstüne de tabii ki prodüksiyon yapacağız. Yapmazsak ne farkımız olacaktı?
Peki Serdar Ortaç'ın suçu neydi?
O da iyi sahne yapıyordu bu arada.
Çok güzel sahne yapıyor.
Çok güzel sahne.
Serdar Ortaç'ın mü...
Ben onun eski ekibiyle çalışıyorum.
Yapma.
Vallahi.
Dansçıları mı?
Yok, dans <laughs> değil.
Değil. Orkestra.
Ee, teknik olarak eski ekibiyle çalışıyorum.
Teknik olarak. Serdar Ortaç buna, orkestrasına korkunç özen gösterir.
Mükemmel. Ben izledim daha önce.
Serdar Ortaç kadar orkestra, orkestra parası veren bir adam yoktur.
Çok da başarılıdır yani. Çok iyi.
Korkunçtur. Dansçıları vardır.
Evet.
Hakikaten Serdar Ortaç'ın kendisinin iki katı dansçı kızlar var. İki katı ve Serdar çok kötü dans ediyor. Hiç dans edemiyor.
Hiç dans. Yani baştan yanlış başladı. Ben ona söyledim. Yani dansçılarla beraber sen dans ediyorsun. Kim dans etmiyor başka?
Vallahi kim dans?
Tarkan.
Tarkan dans ediyor.
Dansçılarla dans etmiyor.
Evet ama ama öyle baş dansçılarla başladılar.
Hayır. Tarkan çok güzel dans ediyor. Fakat dansçılarla dans... Ya dansçılarla beraber... Bak hiç olmayacak bir şey söyleyeceğim sana. Dansçılarla beraber dans eden sen varsın. Bir de belki komik gelecek sana ama Ajda Pekkan. Hadiseyi katmayın.
Yonca Evcimik vardı.
Yonca Evcimik vardı. Hadise, hadise, doğru hadise, onun hakkını teslim etmek lazım.
Yonca Evcimik vardı.
Evet. Hadise o kadar çok kilo alıp veriyor ki ben tanıyamıyorum. Hangi dansçı Hadise tam karar veremedim orada. Ama Ajda Pekkan dans ediyor.
Evet, onun da onun da sahne şovları.
Tarkan da dansçılarla da. Başka kim var dansçılarla beraber dans eden? Ece Seçkin'i unuttuk. Ece Seçkin de. Ece Seçkin'i genelde sahnede göremiyoruz. Ece Seçkin o kadar ufak ki sahnede ben dansçıları görüyorum. Arada Ece Seçkin geçti diyorlar. Onu şey, kliplerde daha yakinen görüyorum. Kamera onu çekiyor. Başka kim var? Bülent Sertaç dansçılarla dans ediyor kesinlikle.
Bir şey söyleyeceğim.
Bülent Sertaç hepinizden daha iyi. O direğe de tırmanıyor, motora da biniyor, her şey yapıyor.
Mahmut Abi, Mahmut Tuncer var. Gerçekten ansamble dans ediyorlar.
Mahmut Tuncer var. Bravo. Mahmut Tuncer var. Halay. Bütün halayda en iyi halay çeken o.
Abi, yani gayet
Evet. Evet, mükemmel. Peki, e, şimdi herkesi şaşırtan bir iş yaptın.
dansın ne olduğu önemli değil.
Çok acayip bir klip çektin. Oyuncak gibi bir klip. Çizgi film gibi. Her şeyi birbirine kolajlamışın gibi ve çok acayip ve bu klibin üstelik yönetmeni de sensin ve beni çok şaşırttın. Ben klibin hepsini senin cep telefonundan bir gece buluştuğumuzda izledim. Fakat halkımıza acı çektirdin. Instagram'dan on beş saniye, yirmi saniye, otuz saniye yayınlayarak klipte bir muzun hikayesi anlatılıyor. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Peki izleyelim.
Bir şey söyle.
Dur! Dur. Baba bu ne manyak bir dünyadır ya. Ya bu ne, ay bu ne manyak bir dünyadır hakikaten.
Muz Cumhuriyeti.
Ya şey anlıyorum işte bana ne, banana, işte evet falan filan. Bütün bunları dünyaya açmak istediğin her şeyinin farkındayım ama bize acımıyorsun.
Evet.
Bize acımıyorsun. Yani biz bunu çünkü biz bunu anlamlandırmaya çalışıyoruz.
Ee, ya iki tip çekecektim. Ya e, Gaspar Noé'nin bu Climax filmindeki gibi daha dark, böyle daha belki Dada, Dada çekilebilecek gibi böyle biraz daha elegan bir şey çekecektim. Tam disco klibi yapacaktım. Ya da böyle absürt bir şey yapmayı düşünüyordum. Ee, şartlar beni absürtlüğe götürdü diyeyim. Ama e, yani banana işte yani muz olayı biraz hakikaten bazı yerlerde beni de sıktı. Yani çok da hayal ettiğim gibi aslında olmadı. İlk yönetmenlik deneyimim diyebilirim.
Bence başarılı bir iş. Ben e, ilk izlediğimde de çok beğendim. Hala da aynı şeyi söylüyorum.
Biraz daha vaktim olsaydı daha farklı belki, bilmiyorum.
Ya, evet.
Ya da yani zaten daha ne olacaktı da olabilir tabii.
Peki.
Yani şarkı zaten çıkalı bir sene olmuş. Hala klip <laughs> çekiyoruz. Neden çektiğimizi bilmiyorum.
Görelim. Reji de klibi akıtmak istiyor seyredelim diye. Çünkü sende böyle bir e, cazibe var. Cazibe var.
Teşekkür ederim.
Buna uluslararası dilde, Fransızca'da, İngilizce'de, bütün dillerde seksapel diyorlar. Yani ne demek seksapel? Seks çağrısı. Evet, yani seksapel, seks çağrısı. Yanlış anlaşılmasın. O değil işte, o değil. O değil. Yani sekse çağrı değil. Cazibe. Bizde tam karşılayan en güzel kelime e, cazibe. Nedir? Ne olabilir başka? Seksapelin e, ne olabilir?
Al beni.
Al beni, bravo. Al beni. Al beni aslında aslında Türkçe bak. Türkçe, Türkçe bravo.
Al beni. <laughs>
Türk Türkçe en güzel lafı bulmuş. Öbürü diyor ki seks apel, seks apeli, seks çağrısı diyor.
Aynen.
Ondan sonra ne diyoruz?
Aynen.
Al beni çok güzel. Sen burada bunu yapıyorsun. Al beni.
E zaten şarkımda da al beni yanına, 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 <laughs> al beni yanına.
Al beni diyorsun. Al, al beni yanına diyor. Yani al beni çünkü bu kadar böyle eline muzu almışsın, gözlükleri takmışsın, araba kullanıyorsun. Muzun bir acayiplik yok. Zaten muz, muza doğru yaklaşıyoruz. Muz da artık bildiğimiz bir meta haline geldi. Al beni, al beni. Evet, bitti. Bu kadar, yani bu kadar olur yahu. Bu kadar olur ve... Ve bunu tabii herkes seyrediyor. Bir anda tabii bak biraz biraz absürt bir şey çekmenin de şu yararı olmuş. İlk başta klip ilk başladığı zaman şöyle diyoruz. Bu ne lan? Bu ne lan? Yani anlamlandıramıyoruz. Bu ne abi? Bu ne baba? Bu ne oluyor ya? Ne o? Muz mu? Ne oluyor ya? Muz mu geldi? Ne, ne muz ne var? Al beni. Evet. Devam. Sana bir şey söyleyeyim. Bak hiç seni övmek için söylemiyorum. Türkiye'de yapılmış, şu ana kadar yapılmış, son yıllarda yapılmış en iyi klip. Çok samimi söylüyorum.
Vay, çok teşekkür ederim.
Çok samimi söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü Çünkü size söyleyeyim mi? Tamamen, tamamen kendi sanatçısının elinden çıkmış. Hiçbir yerden araklanmamış. Çünkü yıllarca biliyorsunuz bizim programlarımızda biz kliplerin nereden araklandığını bizzat sanatçısına bizim programda izlettirdik. Kaç tane grup, kaç tane sanatçı bizim programımızda yapma abi ya aynısı olmuş hakikaten bizi kazıklamış yönetmen dedi.
Bir, bir yerde bir, bir araklama var. Yani araklama değil, biz araklama olduğunu farkına sonra vardık.
Dur lan tam bu anlatıyordum. Ne?
Yok, bu, yani söylemek zorundayım. Dürüst bir adam <laughs> olarak.
Peki lütfen buyurun. Buyurun.
Ee, bir runway sahnemiz var ya, or- orada bir e, başka bir kliple ilişkilendirdi. Aslında yansıtacağım şey tesadüfi. Aslında şöyle bir şey izlersiniz aklınızda kalır ama sonra hiç hatırlamazsınız ya.
Olabilir.
Sonra bir anda çektikten sonra biri hatırlatınca ana onu yapmışız olduk biz. Yani ona benzer yapmışız olduk.
Olabilir. Olabilir.
Ama evet orijinaldir. Ee, başka kliplerden kurk, montaj yapılıp sunulmamıştır.
Bir kere hayır şu, bir de şöyle bir şey yok.
Bir de ben çektim yani.
Hayır bir de sen çektiğin için şöyle.
Evet.
Zaten seni yönetmen kandırmamış oluyor. Çünkü müzik piyasasında berbat bir durum var.
Evet.
Yönetmene, sanatçı yönetmene geliyor diyor ki çok inanılmaz bir klip çekmeni istiyorum bana. Ee, öyle bir klip çek ki dünyada daha önce çekilmemiş olsun. Ee, öyle bir şey yap ki herkes apışıp kalsın. Ee, bunun için e, bir on beş bin lira vereceğiz sana. Ee, her şeyi bu parayla yapacaksın. Hadi ya oradan olacak iş değil. Bir de başka klipler getiriyorlar Amerika'da falan yapılmış böyle. İşte o birisinin maliyeti bir buçuk milyon dolar, birisinin maliyeti iki milyon dolar. Bu, bunları karıştır, ortaya karışık bize orijinal bir klip çıkar falan.
Ya zaten benzetebil benzetebilenlere gidiyorlar zaten bir yer.
Yani evet evet bir de benzetebilenlere gidiliyor hakikaten. Yani hakikaten bu kadar az parayla üçe beşe ona zaten yapılması imkansız bir şey. Dolayısıyla sanatçı çektiği zaman kendi manya... Senin eğer böyle bir ruh dünyan varsa senin sevgilin için zaten çok üzülüyorum. Yani geceleri yattığın zaman bu rüyaları görüyorsan